Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün bir önceki videoda bahsettiğim gibi bahçedeki zararlılardan kurtulma yöntemleriyle alakalı size bir formül vereceğim. Ama ondan önce şurada yukarı salma kafeste yetiştirmiş olduğum civcivlerimi görmektesiniz. Bunları da haftanın belli günlerinde böyle aşağı salıyorum. Başlarında durabilecek gibi olduğum zaman şöyle güzelce görmüş olduğunuz gibi büyüyorlar. Gayet güzel bir şekilde. Şöyle kümesimizi de hemen gösterelim. Şöyle görmüş olduğunuz gibi kümesin üstüne bir gölgelik yaptım arkadaşlar. Hayvanlarımızın gölgede kalmaya ihtiyaçları oluyor. Şöyle eşindikleri toprak alanının altında hemen burada gördüğünüz gibi bir yer yaptık. Kendileri burada güzel bir şekilde gölgeleniyorlar. Güneşte gezenler de oluyor. Yumurtacı lohmanlarımız <laughs> ve Plymouth'larımız güzel bir şekilde hayatlarına devam ediyorlar. Şöyle hemen bahçemize doğru gidelim. Ne dedik bugün arkadaşlar? Şimdi bahçedeki zararlılarla alakalı bir formülümüz olacaktı. Şöyle gösterelim hemen. Görmüş olduğunuz gibi şuradan örülmüş olan ağları görebilirsiniz. Şöyle enginarların üstüne de sarmış vaziyette ağlarımız. Bunlar spider mites'lar arkadaşlar. Gözle görünmeyen ufak kırmızı örümcekler. Bunlar başımızın belası maalesef. Şöyle gördüğünüz gibi bahçemizin de son durumunu hemen göstermiş oldum. Patlıcanlarımız şöyle büyümeye, meyve vermeye başladılar. Yine biberlerimiz şöyle gördüğünüz gibi gösterelim. Şöyle ürün almaya devam etmekteyiz. Şöyle dolmalığımız var. Gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar spider mites alakalı bir örümcek ağı size gösterdim. Şöyle narın üstünde yaprak bitleriyle alakalı da şöyle hemen, eğer kamera fokusunu yapıyorsa güzel bir şekilde görelim. Gördüğünüz gibi yaprak bitleri de Temizlendi oldukça. Şöyle yine görmüş olduğunuz gibi dolmalık biberlerimiz bahçemizde mevcutlar. Kabağımızın üstünde yine çiçeğimiz ve kabaklarımız da oluyorlar. Görmüş olduğunuz gibi mısırlarımız püskül yapmaya başladılar. Burada arkadaşlar ağır bir powdery mildew sorunumuz var. Powdery mildew bir şekilde bitkilere musallat olan bir küf arkadaşlar. Şurada gösterelim hemen. Şöyle bir alalım hemen. Görmüş olduğunuz gibi bunlar çok ciddi zararlılar. Powdery mildew dediğimiz şöyle beyaz bir küf arkadaşlar. Bitkilerin üstünde un gibi olur ve kurtulması oldukça zor. Bitkilerin bütün yaşam enerjisini çalan, başımıza bela alan spider mites'la beraber aynı ekosistemde yaşamayı beceren, çok ciddi zararlar veren bitki hastalıklarından bir tanesidir. En sevmediğimiz bitki rahatsızlıklarından bir tanesi. Şöyle gördüğünüz gibi civcivlerim sürüye karışmak üzere, gün geçtikçe büyüyorlar. Şöyle bakalım. Bahçemizin son durumu bu arkadaşlar. Gübre eksikliği çeken bazı bitkilerimiz var. Fosfor, potasyum eksikliği olan bazı bitkiler var. Görmüş olduğunuz gibi şöyle patlıcandan hemen bir örnek verelim. Gördüğünüz gibi burada salatalıkla patlıcanın biraz yine karışmış durumda. Şöyle gördüğünüz gibi yapraklarda sararma. Salatalık yapraklarında yine aynı. Üstünde meyvesi de var, görüyorsunuz. Gördüğünüz gibi şöyle salatalıklarımız yetişiyorlar. Gayet güzel bir şekilde her gün buradan ürün alıyoruz. Salatalık çok hızlı büyüyen bir bitki arkadaşlar. Çok hızlı meyve veren bir bitki. Gördüğünüz gibi şurada börülcelerimiz de var. Ama havanın sıcak olmasından ötürü maalesef bu zararlılardan kurtulamıyoruz. Ne yaparsak yapalım şöyle asmamızda gördüğünüz gibi şöyle büyük kökten yetişti. Üstünde üzümleri de vardı. Şöyle bakalım hemen.
Görmüş olduğunuz gibi çardağımızın üstünü güzel bir şekilde sardı. Bize burada gölge elde etmemizi sağlıyor. Mısırlarımız yine oluyor. Fasulyelerimizin üstünde de fasulyeler mevcut. Şöyle gösterelim. Yine ufaktan bahsedelim. Gördüğünüz gibi Lohmann Brown cinsi yumurtacılarımız ve Plymouth'larımız hallerinden gayet memnun şekilde hayatlarına devam etmekteler. Yine Vikvikiler şurada gördüğünüz gibi gayet hızlı bir şekilde büyüyorlar, sağlıklılar. Kümesin içinde herhangi bir hastalık yok arkadaşlar. Hava oldukça sıcak olmasına rağmen herhangi bir bit ya da diğer zararlar kümesimize halihazırda musallat olmadılar. Kümesi her gün aşağı yukarı temizleyip gerekli önlemlerini aldığımız için hayvanlarımıza gayet iyi bir şekilde bakmaya çalışıyoruz. Şöyle Hacivat'la Karagöz'ü hemen gördüm. Gördüğünüz gibi bunlar da gayet güzel bir şekilde artık piliç oldular. Hayatlarına burada devam ediyorlar. Gayet mutlu ve huzurlular. Şöyle hemen göstereyim. Sarımsaklı bir suyumuz var burada arkadaşlar. Yatırıyorum sarımsakları. 5 litre suyun içinde bir gece beklettikten sonra haftada bir gün olmak üzere hayvanlarımın önüne koyuyorum. Sarımsak doğal bir antibiyotik olduğu için hayvanlara yarıyor oldukça güzel bir şekilde. Bunlara haftanın bir günde aspirinli bir su veriyorum. Yine bit pire ilaçları haricinde böyle bir formülüm var. Arpa, buğday ve yumurta yemi yemeye devam ediyorlar. Plymouth'lardan bir tane kılavuz yumurta aldık. Daha herhangi bir ekstra bir yumurta verimine başlamadılar ama Lohmanlarımız %100 verimle günde 4 yumurta olaraktan bizlere hizmet etmeye çalışıyorlar. Biz de onlara güzel bir şekilde bakmaya çalışıyoruz. Şimdi lafı fazla uzatmadan ben bahçedeki zararlarla alakalı sizlere formülümü vereyim. Bunu uyguladığınız takdirde bahçenizdeki çoğu yaprak biti, spider mites ve powdery mildew sorunundan kurtulmuş olacaksınız. Powdery mildew arkadaşlar %100 olarak kurtulabileceğiniz bir bitki hastalığı değil. Kimyasal ilaç kullanmanız gerekebilir. Kullansanız da çözüm olmayabilir. Dolayısıyla Bununla alakalı benim de yapmış olduğum araştırmalar neticesiz kalıyor. Ama yaprak bitlerinden ve spider mites'lardan %95 oranında kurtulabileceğinizin garantisi var. Şimdi sizlere tarifi anlatacağım. Videonun devamında görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, bahçemizin son durumunu gördük. Başımıza musallat olan powdery mildew, spider mites ve yaprak bitlerini gördük. Şimdi bu zararlı canlıları bahçemizde istemiyoruz. Dolayısıyla bunlardan kurtulmak için eğer bahçenize kimyasal bir ilaç atmak istemiyorsanız bunların doğal bir formülü var. %90, %95 oranında bahçenizi bu zararlardan kurtaracaksınız. Şimdi hemen reçeteyi veriyorum. Reçeteyi açıklamalar kısmına da yazacağım. Evet arkadaşlar, reçetemiz 1 yemek kaşığı kuru tütün, 1 yemek kaşığı acı biber, 1 yemek kaşığı sarımsak ve 5 litre sudan oluşuyor arkadaşlar. Şimdi yapılışını hemen kısaca anlatıyorum. Kuru tütün, acı biber ve sarımsağı 1 litre suyun içinde kaynatıyoruz. Daha sonra soğumaya bırakıyoruz. Daha sonra geri kalan 4 litre suyla bunları birleştirip güzelce süzüyoruz. İsterseniz kaynattıktan sonra hemen süzüp daha sonra kalan 4 litre suyla birleştirebilirsiniz. Süzmemizin amacı da fıs fısımızın ağzını tıkamaması için. Eğer ki bu vermiş olduğum tarifi 15 günde bir bahçenizde uygularsanız bahsi geçen zararlardan siz de kurtulmuş olacaksınız. Ama daha önceden de belirttiğim gibi powdery mildew çok bela bir sorun arkadaşlar. Bundan kurtulmanın ben tam olarak bir yolunu bulamadım ama bu formül dediğim gibi %90 %95 oranında işe yarıyor. Aynı zamanda sarımsak kullanmayan arkadaşlar daha sonradan bir yemek kaşığı Arap sabunu da ekleyebilirler ama ben tamamen doğal bir tarif olması açısından Arap sabununu tavsiye etmiyorum. Dolayısıyla sarımsakla ilerleyebilirsiniz. Efendime söyleyeyim, bahçemizle alakalı ve tarifimizle alakalı benim bugün için söyleyeceklerim bu kadar. Bir sonraki videoda görüşene dek esen kalın.